Kadınlardan söz ediyorken oradan devam edeyim mi? Tek tanrılı dinler karşısında kadın, feminizmden ve kadınlardan bahsederken işin içinde din katılmasa, din konuşulmasa olmaz tabii ki de.
Güzel olur.
Fatma Gül Berktay'ın yazdığı bir kitap, Hristiyanlıkta ve İslamiyet'te kadının statüsüne karşılaştırmalı bir yaklaşım. Ben şey olduğunu düşünmüyorum bu kitabın, işte Hristiyanlıkta şöyle kadınlar daha yüce ya da İslamiyet'te kadınlar şöyle daha yüce gibi bir tarafının olduğunu düşünmüyorum. Yani tahminimce olan neyse örnekler üzerinden vere, vereceğini düşünüyorum ve yani daha çok kutsal kitapların içinde yazılanlardan ziyade bu dinleri yaşayan insanların kadınlara yaklaşımıyla, toplum içinde Hristiyanlıkta kadınlar nasıl karşılanıyor, İslamiyet'te nasıl karşılanıyor, bunları tartışan bir kitap. Dediğim gibi her türlü tarafı dinlemekte, kim ne diyor, kim ne istiyor, kimin beklentisine bunu bilmekte fayda var ki tartışabilelim. Birbirimizi anlamadan tabii ki de birbirimize derdimizi anlatamayız ve tartışamayız. Metis'ten bir tane daha çıkartayım mı aradan?
Çıkar.
Hemencecik. Ee, yine aynı indirimden, bilim indiriminden aldığım bir kitap. Ee, Nörolojik, Beynin Mantıksız Davranışlarımızın Ardındaki Gizli Mantığı isimli bir kitap. Çok ilgimi çekti. Zaten psikoloji üzerine e, okumalar yapıyordum ama araya bir de böyle e, nörolojik şeyler e, katmanın da faydası var diye düşünüyorum. Faydasının dışında ilgimi de çekiyor. Çok kısa ne diyebilirim? Bilinçaltımızın derinlerinde gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz ve hatırladığımız her şeyi sessiz sedasız işleyen bir sistem vardır. Beynimiz çevreyle etkileşim halinde olduğumuz her an sayısız duyumun sürekli bombardımanı altındadır. Beynin altında yatan mantık sistemi tıpkı anlamlı hikayeler yaratmak için kamera görüntülerini ve ses kayıtlarını toplayan ve düzenleyen, montajını yapan bir film editörü gibi bütün düşünce ve algılarımızı yaşam deneyimimiz ve benlik algımız haline gelen makul bir anlatı oluşturacak şekilde birleştirir. Bu kitap altta yatan bu mantık ve onun gerek en tuhaf nörolojik hastalıklarda gerekse en basit günlük duygu ve kararlarımızda bilinçli deneyimimizi nasıl yarattığı hakkındadır. Yani bu tarz kitapları okumak bence kişinin hem kendisini anlamasına çok daha yardımcı oluyor. Neyi neden yapıyoruz?
Hı hı.
Neye nasıl tepki veriyoruz? Bu tepkilerin istenmeyenlerini nasıl kontrol edebiliriz? İstenmedi, istemediğimiz davranışlarımızı nasıl değiştirebiliriz? İstediğimiz davranışlarımızı nasıl daha ön plana çıkartabiliriz? Bunlarda da kişi için yardımcı ama aynı zamanda başka araştırmalar yaparken de Yardımcı.
Bana şey de çok zevk veriyor yani illa bir şey değiştirmek veya yönelmek bir şeye zorunda değilsin ama yaptığın davranışların arkasındaki şeyin öğrenmek bana çok büyük zevk veriyor yani çok ilginç geliyor.
Bilmek. Hı hı. Evet. Farkındalık gerekli. Devam edebilirsin.
Bir diğer kitabım, e, aslında bu kitabı sanırım e, kitap yurdunda ellerinde kalan kitapları çok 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 ucuza sattıkları bir kampanya vardı. Oradan ben birkaç tane çizgi roman almak istemiştim. Ama sepeti <laughs> doldurmak için yeterli miktara ulaşamadım. O kitapların arasında ne alabilirim diye baktığımda Indie Öykü, daha önce duymadığım, hiç duymadığım bir yayın eviydi ama kitabın ismi Akila Yarığı'nın Ötesi.
Hiç görmedim. Yok.
Akila Yarığı'nın Ötesi deyince bir tanıdık geldi dedim. Ben nerede duymuştum bunu? Şöyle bir kitabın arkasına falan bir bakınca uzay, birkaç tane daha böyle e, bununla alakalı terimleri görünce dedim ki Love, Death and Robots ve en sevdiğim e, kısa filmlerden biriydi Akila Yarığı'nın Ötesi. Beni gerçekten etkilemişti. Böyle bir ne oluyor şu an falan olmuştum yani filmi izlerken. E, o yüzden e, aslında bu kitap küçük hikayelerden ya da küçük de olmayabilir. Yani toplu öyküler dermiş ama genel olarak yine bilim kurgu. Dediğim gibi bilim kurgu okumayı severim. O e, kısa filmi de çok beğenmiştim. Muhtemelen onun gibidir diye düşünüyorum. Alastair Reynolds yazarının ismi. Bir şans vermek istedim. Yani en fazla ne olabilir ki? Yani yok daha neler falan <laughs> derim diye düşündüm yani. Öyle. İlginç bir kitap.
Love, Death Robots'un ikinci sezonunu izlemeyin. <laughs> İzlemeyin.
<laughs> Ben izlemedim henüz. Bilemiyorum nasıl oldu.
İzlemeyin. Birinci sezonu kesinlikle izleyin. Benim favori bölümüm şeydi. Hmm,
Benim birkaç tane var. Seçemiyordum aralarından gerçekten.
ismini hatırlamıyorum.
Hı?
Naziler.
Son film olması lazım.
Son bölüm müydü?
Son bölüm. Hatta bir bakalım. The Secret War. Gizli Savaş.
Gizli Savaş.
Akila Yarığı'nın Ötesi çok güzeldi. İlk bölüm Sony'nin sınırı mıydı? Sony's Edge diye yazmışlar. Şu an Türkçesini hatırlamıyorum açıkçası. Ee, onu da çok beğenmiştim. Zaten bence çok güzel başladı. Yani bir çarpı, çarptı seni.
Hı hı. Aynen.
Şey vardı, Helping Hand, uzayda geçen. O da fena değildi. Ama yani o kadar çok farklı farklı türden şeyler vardı ki böyle hepsini ayrı, uf çok güzel olmuş, uf çok güzel olmuş falan diye izliyordum.
Hı hı.
Zaten ben de böyle üç D ile ilgilenen bir insan olduğum için. Yani beni böyle kalbimden vurdu birinci sezon. <laughs> İkinciye henüz e, başlamadım.
Yağmur ve Emre hakkında kötü yorum yaptığı için başlayamıyorum da, cesaret edemiyorum. <laughs>
Çok kötü ikinci sezon. Yani izledik. Şeyler çok güzel. Ee, design, tasarım. Yani üç D olarak hakkını vermiş yine stüdyolar.
Hı hı.
Bu arada Love, Death and Robots'ta farklı stüdyolarla çalışılıyor. Ee, her bölüm için, her kısa film için. Tarzlar mükemmel. Konuşturmuşlar yine stüdyolar, yapacaklarını yapmışlar ama yani senaryolar rezaletti.
Hmm.
Böyle izleyince şey oluyordun hani absürtlükten de değil, hani o kadar boş geliyor ki senaryolar.
Hmm.
Yani resmen şey demiş Netflix, bu tuttu bunun ilk sezonu, acayip izlendi, siz gelin bir tane daha yapın demişler ve aceleye getirmişler sanki.
Olabilir.
Hani senaryoya verecekleri e, süreyi tamamen tasarıma, animasyona vermişler gibi hissettim. Döneyim mi kitaplara?
Dön.
Ee, ithaki Japon Klasikleri diye e, bir yeni seri başlatmış.
Hı hı.
Aslında dört kitap var sanırım şu an an itibariyle.
Son baktığımda dört taneydi ama.
Ben alırken o dördüncü yoktu ortalıkta. Yani aynı anda mı çıktılar tam emin değilim süresinden ama oradan e, Yaban Kızı, e, Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler ve Şeytanın Çırağı isimli kitapları aldım. E, Japon edebiyatına aşık bir insanım. Japonya'nın pek çok e, ta, edebiyat, sanat, müzik e, konularında yaptığı, çıkarttığı eserlere aşık bir insanım genel olarak. Hatta yani gönül ister ki şu Japoncayı tam bir öğreneyim. E, vakit bulamıyorum ama.
Hayaller.
<laughs> Bir ara çalışıyorduk birlikte ama devamı gelmedi. Yani gerçekten orijinal dilinden okumak istediğim yazarlar var. Bu serinin benim için güzel tarafı da e, daha önceden okumadığım yazarlarla beni tanıştırma e, fırsatı sunması.
Hı hı.
E, olabildiğince, toplayabildiğimce bu seriyi toplamayı düşünüyorum. Umarım çevirilerinde bir sıkıntı yoktur ama çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir baktığımda çeviriler hep Japoncadan, orijinal dilinden alınma, çevrilme ve çevirmenler de yani dil edebiyat mezunları.
Hı hı.
Haliyle bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Güveniyorum bu serinin çevirmenlerine. İncelemek, araştırmak isterseniz çevirmenleri Nilay Çal Şimşek, Alper Kaan Bilir ve Esma Nur Yiğit ve Esra Nur Yiğit çevirmenler. Elimdeki kitaplardakiler bunlar.
Zaten genelde bu çevirmen sorunu İngilizce kitaplarda oluyor. İngilizceden çevirilerde oluyor.
Evet, çünkü İngilizce'de piyasada çok fazla edebiyat çevirisi yapmayan ama İngilizce biliyorum diye geçinen çevirmen var ve şeyler, yayın evleri ucuza yaptırabilmek için bu insanlara veriyorlar.
Hı hı.
Ama yani <laughs> ya İthaki'den ve e, İş Bankası'ndan buna, bununla karşılaşmak beni Ay çok şaşırdım.
ithaki beni de çok şaşırttı.
Gerçekten çok şaşırdım.
İthaki'de ben o sorunu şeyde yaşamıştım galiba. Yine bilim kurgu serisinden Ay Zalim Bir Sevgilidir. Değil mi? Öyle bir şeydi.
Onu okumadım.
Orada da yani tamam kitap güzel, kurgu çok güzel vesaire ama ara ara seni ya çevirmen o şey öyle bir değişik bir dilde çevirmiş ki, dil derken üslupta dil çevirmiş ki seni kitaptan koparıyor.
Hı hı.
Yani ne yazmış ya burada falan oluyorsun böyle.
Gitmiyor değil mi?
Gitmiyor yani. O senin bir şeye girmişsin, moda girmişsin, atmosfere atılmışsın. Duyguların böyle ulaşmış bir seviyeye. Pat bir cümle geliyor, seni o dünyadan ayırıyor. Çok rahatsız edici bu.
Evet.
O yüzden gerçekten çevirmen <laughs> çok önemli.
Çevirmen gerçekten çok önemli. Devam.
Neyse devam edeyim. Evet, Ceren Sungur tarafından <laughs> çevirisi yapılmış, kendisi tarafından influence edildiğim başka bir kitap. Gece Savaşları on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Cadılık ve Tarım Kültleri. Zaten bu tarz konulara bir ilgim var. Çok severim. Cadıcılık, mitoloji, farklı farklı kültler vesaire. Ben bu kitaba birazcık başladım zaten. Başı aslında gayet güzel. Başında şeyle, yani şu şekilde başlıyoruz olaya. Benandanti denen insanlar var. Bu insanlar da aslında cadı gibiler. Ama iyi cadılar aslında. Yani kötü olan cadıların e, kötülük yapmasına engel olmaya çalışan cadılar. Bu insanlardan birkaçının e, dönemin kilisesi tarafından sorgulanmaya başlamasıyla, sorgusuna tanıklık ederek başlıyoruz ve gerçekten çok ilgimi çekti. Yani aslında bu bahsedilen şeyler, yani bu kitap bir kurgu kitap değil, kurgu gibi yazılmamış, size böyle bir hikaye anlatmıyor. Daha çok kayıtlardan elde edilen bilgileri sana gösteriyor. O yüzden e, direkt kayıtları okuyormuşsunuz gibi. Ama o kadar güzel yazılmış ki kayıtlarda. O anı yaşıyorsunuz. Bana yani e, mesela e, karakterlerden bir tanesinin sorgusu sırasında kendimin de gerildiğini fark ettim. Yani böyle sanki bir gerilim filmi izliyormuşum gibi böyle bir okurken hmm, ne olacak acaba falan diye devam ettirdiğimi fark ettim. Halbuki bir akademik aslında daha çok. Yani Ceren Sungur da gayet güzel çevirmiş. Yani onun da etkisi olabilir, bilemiyorum. <laughs> Yani kitap gerçekten akıyor. Çok hoşuma gitti. Ee, zaten bir süredir şamanizmle alakalı kitaplar okuyorduk bizim gizli bir projemiz üzerinde <laughs> çalışırken.
Şöyle, proje gizli ama eğer e, fonlamak isteyen varsa açıklayabiliriz projeyi.
<laughs> Ona biraz, biraz zaman var ona.
<laughs> Paraya <laughs> paraya ihtiyacımız var.
<laughs> Ona biraz zaman var.
Bizi fonlamak istiyorsanız e, bu proje Ayça, ben ve erkek arkadaşım Emre arasında <laughs> e, gerçekleştirmeye çalıştığımız bir, bir proje. Çok başındayız daha. Yani araştırma kısmındayız diyebilirim, o kadar başındayız.
Hı hı.
Ama ileride paraya ihtiyacımız olacak eğer fonlamak istiyorsanız.
<laughs>
Bir de benim bilgisayara ihtiyacım var o projeyi <laughs> gerçekleştirmek için. Bilgisayar da alabileceksiniz eğer.
Alta bir şey yapalım biz şöyle kutu.
<laughs>
Gelen geçen para atsın.
Yani şey dediğim gibi uzun bir süredir zaten şamanizmle alakalı kitaplar okudum da benim okuduğum şamanizmle alakalı kitaplar genel olarak Türk şamanizmi. Ama bu kitapta da e, yani burada Ural Altay kökenli denmesine rağmen genel olarak Avrupa'daki insanların nasıl bir pagan kültürden geldiklerini de anlayabileceğiniz bir kitap. Bunu da çok merak ettim.
Son iki kitabımdan bahsedeceğim. Bir tanesi yine Metis Bilim'den, o indirimden aldığım kitap. Hatta o kitabı şu an sona bırakıyorum. Çünkü Metis Bilim'den o e, alışverişi yapmama aslında sebep olan kitap. Diğer kitapların değerini düşürmüyor tabii ki de bu dediğim şey ama o kitabı çok merak ettim. Ama ondan öncelikle, ondan öncelikle diye bir şey yok. Ondan öncesinde bahsetmek istediğim yine hiç daha önce görmediğim bir yayın evi. Bu benim hatam mı bilmiyorum. Africana isimli bir yayın evi. Amy Jackwell yazarımız. Sirenlerin Çağrısı. Bunu e, Penguen'de çalışmaya gittiğimizde fotoğrafını çektiğim <laughs> kitaplardan biriydi. Ee, şöyle bir araştırdım. Arka kapağı tabii okuyup karar verdim almaya ama aldıktan sonra da başladım. on ikinci sayfaya gelmişim. Ayça o kadar güzel bir dili var ki. O kadar romantik anlatıyor ki.
Hmm.
Ee, yaşı büyük bir profesörümüz var. Ee, ve e, evlendiği kendinden yaşça çok küçük bir öğrencisi var. Ee, evleniyorlar e, ve bir balayına çıkıyorlar. E, balayına çıkmalarıyla başlıyor aslında roman. İlk e, birlikte uyudukları ilk gece e, önce adamın, profesörün e, huzursuzluğunu yaşıyoruz. Çünkü seneler sonra ilk defa yatağında, hep tek başına yattığı o tek kişilik, çift kişilik yatağında bir insan var, biri var.
Hı hı.
Başka birinin uykudayken aldığı o nefeslerle birlikte uyumak zorunda profesör ve uyuyamıyor. Gece sürekli uyanıyor. Ve daha önceki konuşmalarına dönüyoruz. İşte balayı için nereye gitmek istersin düşünceleri. Buna karar veriyorlar ve daha yani kitabın en başında o genç kızın balayı için gitmek istediği yeri anlatırken ki kullandığı cümleler bile o kadar, nasıl diyeyim yani fantastik bir
Oldu mu şimdi?
çöp. Şu an hiç böylesim yok. Aslında vermem gereken <laughs> çöpler var. Hiç böylesim yok videoyu. Anlatımı o kadar büyülüyor ki sanki Böyle fantastik bir film izliyormuşsun havası var. Böyle okurken sanki etrafından dumanlar yükselmeye başlıyor. Hani kendini bilmiyorum, beni evet beni o şekilde etkiledi.
Hmm. Atmosfere sokuyor yani seni.
Arka kapak yazısındaki son bir cümleyi okuyacağım. Ancak böylesine bir mutluluk balayından bahsediyor. Ancak böylesine bir mutluluk sonsuza kadar devam edebilir mi? Özellikle yaşam mitlere, gerçek düşlere, gün geceye, geçmiş ana karışıyorken. Çok büyüleyici bir kitap.
Hmm.
Bunu özellikle hatta şey yapasım var. Bulgakov ya da kediler, kedilerin dilinden bahsederken yani bir senin okuduğun kitaptan bir Sirenlerin Çağrısı'ndan bahsedebiliriz. Çünkü kamera karşısında <clears throat> eminim anlatmak isteyeceğim. O kadar etkiledi şu an.
Hı hı. Benim aldığım bir diğer kitap Bitki Mitosları. Genel olarak e, bazı bitkilerin etrafında dönen mitolojik hikayeleri anlatıyor. E, dediğim gibi bizim ufak bir projemiz var şu an için. O projeye de katkısı olacağını düşünerek aldım. Ayrıyetten dediğim gibi mitolojik şeyleri e, okumayı çok çok severim. E, bitkidir, şudur, budur. Yani bakamam maalesef. Kaktüs öldürmüş bir insanım. Ama bitkileri seviyorum <laughs> arkadaşlar. İstemeden öldürüyorum. E, o yüzden ilgimi çeken bir kitap oldu.
Son kitabıma geçiyorum. O alışverişin asıl sebebi olan indirimde kapak fotoğrafını ve ismini gördüm de dedim ben bunu almam <laughs> lazım dediğim kitap Roy Porter'dan Kan Revan İçinde Tıbbın Kısa Tarihi. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. O kadar. Kan Revan İçinde Tıbbın Kısa Tarihi. <laughs> Tıpla alakalı kısa kısa şeyler gördükçe e, araştırıyorum zaten. Mesela en son e, kenara uzun araştırma yapmak için kaydettiğim ne vardı? E, Frankenstein Chronicles isimli diziyi izliyordum. Onunla alakalı da video gelecek. Müthiş bir diziydi. E, oradan kenara kaydettiğim um, iki konu. Birisi Anatomy Act. Um, tıpçıların, e, cerrahların e, kadavra üzerinde çalışabilme hakkı. Yani e, o zamanlar bu yasal değil çünkü e, dinen bunun bir suç olduğuna inanıyor insanlar. Çünkü bir ölünün bedenini kesip biçmek demek e, o zaman insanlara göre öbür hayatta e, o insanın kalkıp vücudunu toparlayıp kalkamaması, öbür dünyaya geçememesi.
Şu an dahi bu şekilde inanan insanlar var aslında.
Hı.
O yüzden organ bağışına karşı olan bir sürü insan var.
Hı. O zamanlarda cerrahlar, yani bizim buna ihtiyacımız var, insan vücudunu daha iyi anlayabilmek için kadavralar üstünde çalışmamız gerekiyor. İçeride ne var kesip biçmemiz, görmemiz gerekiyor diyorlar. Onu bir araştırıyorum. Bir de Diziden spoiler vermiş olmayayım. Ee, ama şeyi ara- araştırıyorum. Elektroşokla kalbi geri çalıştırma ne zamana dayanıyor?
Hmm.
O nasıl gelişti? Çünkü onunla alakalı güzel sahneler var dizide. E, böyle şeylere zaten e, merakım varken sağdan soldan bir şeyler gördükçe, bir şeyler okudukça kenara notlar alıyorsam, bununla ilgili zaten araştırmalar yapıyorsam elimin altında böyle bir kaynak neden olmasın? Böyle. Beğenirsem tabii ki de tavsiye ederim ama yani şimdiden ben beğeneceğime inanıyorum yani. <laughs> Oraya doğru gidiyor. Bence alın okuyun.
Evet, son olarak size gösterebileceğim, aslında çok üzerinde konuşmayacağım şeyler. Çünkü çizgi romanlar. beşten sekize kadar olan albümleri bulmak çok zor değil. Zaten kitaplarda hala satıyor bunları. İlk dört albümünü, albümünü bulmak zor. Satılmıyor. Sadece sahaflarda, nadir kitapta bulabildim. Ve orada da fiyatları gerçekten yüksek yani. Diğerlerine oranla. O yüzden aslında bir Yağmur'la bir sahaf gezelim diyoruz.
Gezeceğiz.
Çünkü gerçekten çok güzeller. Yani böyle kitabı alıp okurken böyle içim geçiyor.
Şu çizimler çok efsane değil mi?
<laughs> Evet, çok güzel. Bir de ben Buffy'yi zaten şu an çok e, hatırlayamıyorum. Çünkü Buffy'yi izlerken gerçekten küçüktüm. Yani C N B C dönemleri falan da o zamanlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani Buffy'ye aşık olduğumu hatırlıyorum böyle izlerken. Ah keşke Buffy gibi olsam <laughs> falan dediğimi hatırlıyorum. Ee, o yüzden bende özel bir yeri var. İlk dört kitabını kesinlikle bulmak istiyorum. Ee, bir diğeri de Don Quixote. İki cilt. Birinci cildini bulabildim. İkinci cildini yine bulmak zor. Yalnız birinci cildini kitap yurdundan sipariş ettiğimizde yani bayağı hatalı geldi ciltleme konusunda.
Ciddi hasarlı, ciddi hasarlı.
Hı hı.
Hatta ben başta şey sandım. Yani öyle mi yapmak istemişler? O kadar bariz çünkü.
Yok yani üzerinde küçük küçük katlanmış şeyler var. Ee, üzüldüm. Yani üzülerek de iade edeceğim. Bilmiyorum tekrar bulabilir miyim? Ama yani Don Quixote'un şu çizimleri vesaire o kadar tatlı tatlı yapılmış ki.
Biz zaten bir sahaf turu yapmayı planlıyoruz. Yani bir günümüzü sadece buna ayırmayı planlıyoruz. Hatta vlog da çekebiliriz o gün. Ama eğer e, İstanbul'da çizgi roman üzerine e, elinde bol kitap bulunan sahaflar biliyorsanız ya da e, İngilizce kitap, e, roman.
Güzel olur.
Yani İngilizceden kastettiğim güncel romanları kastetmiyorum. Klasikleri de kastetmiyorum aslında sadece. E, yani modern e, edebiyat e, bulunan sahaflar biliyorsanız özellikle tavsiye etmek istediğiniz aşağıya yorumlara yazarsanız gerçekten çok memnun oluruz. Biz o gün e, ciddi ciddi sahaf listesi çıkartıp bir rota oluşturup nereden başlayıp nereye doğru gezelim. E, <laughs> bence de.
Tatlı bir video olur zaten bence. Vlog yapmalıyız.
Yani bunun planını yapıp çıkacağız o gün dışarıya.
Videomuz bugünlük bu kadar. Ee, beğenmekle ve abone olmakla lütfen kalmayın. Yorum yapın. Ee, yani dediğim gibi ben bu kanalı en başında bunları konuşabileceğim birileri olsun <clears throat> diye açtım. Yani sizinle tartışabilmek istiyorum bu konuları. E, kitaplar hakkında yorum yapın. E, varsa düşünceleriniz, okuduklarınız, e, onları bizimle paylaşın. Yani şunu al, şunu oku, şunun hakkında özellikle yorum yap dediğiniz e, kitaplar varsa onlara da tabii ki de açığım. E, bugünlük bu kadar. Umarım bu hızımı kaybetmem. Yani ışık falan aldım çünkü. Yani. <laughs> Gittim ışık aldım. <laughs> um, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Hoşçakalın.